Bugün sizi en azılı düşmanımla tanıştıracağım. Buğra'yı etkisi altına alan, sevgilimle geçirdiğim tüm zamanı benden çalan ve ilişkimizi adeta kopma noktasına getirmeye çalışan bir düşman. Hayır, hayır, bir kadın değil. Çok daha kötüsü. Bir oyun. Supergiant Games ekibinden çıkmış, Buğra için iki bin yirminin en iyi oyunu olmuş Hades'ten bahsediyorum. Ha, bu arada ben bu içeriği aslında geçen sene hazırladım. Hatta bunu hazırladığımda Hades henüz yılın oyunu seçilmemişti. Tam bir buçuk sene boyunca bu içeriği çeşitli dijital platformlara satmak için uğraştım. Ama bilin bakalım ne oldu. Neyse, iyi seyirler. Hades'in müzikleriyle savaş mekanizması oldukça ritmik planlanmış. Normalde bazı oyunlarda bu konuya çok dikkat edilmez. Ama buna dikkat eden oyunlarda Buğra'nın savaş esnasında başka konulara odaklanması daha zor oluyor. Çünkü ritmi kaçırmak istemediğinden oyunu asla bölmek istemiyor. Bu da yetmezmiş gibi Hades'in hikayesi de çok güzel ki bu ekstra kötü oldu. Oyunun ana karakteri Hades'in oğlu Zagreus. Zagreus babasına trip atıp evden kaçan bir ergen. Onun evden kaçmaya çalıştığını duyan diğer tanrılar durur mu? Onlar da Zagreus'a yardım amaçlı bu uzun hikayeye başlangıç veriyorlar. Hikayenin uzun ve özgün diyaloglardan oluşması benim canımı en çok yakan şeylerden biri oldu. Çünkü Buğra'yı daha ilk etapta kaybettim. Oyunun başından kalkmak istemediğine ilk o an karar verdi ve ilişkimiz tam da o andan beri tehlikede. Üstelik genelde başlama noktası olan bu basit hikayenin bu kadarla kalması gerekirken Hades sırf beni üzmek için olayı bir adım daha öteye götürmüş. Mitolojik tanrılar ölümsüz olduğundan tekrar tekrar ölebiliyorlar ve Zagreus ölüp ölüp eve geri döndükçe diğer karakterlerle olan diyaloglara açılıyor. Oyunun amacı ve hikayesi de yine oynanış esnasında ortaya çıkıyor. Yani her hikaye bir oynanış, her oynanış bir sevgiliye veda, her sevgiliye veda bir ayrılık, her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşla... <clears throat> Zagreus'un kullanabildiği altı farklı silah var ve her biri farklı bir veda <clears throat> oyun tarzı sunuyor. Yani kısacası sevgilinizi kaybedebileceğiniz yüzlerce farklı kombinasyon düşünmüş Supergiant Games ekibi. Ne oldu?
yirmi yirmi. Oh.
Bitti mi?
Hayır. Zaten bitti. Ve yirminci de indirdim. Ee, Pact of Punishment yirmi.
Kavuşacak mıyız?
Ne?
Kavuşacak mıyız?
Neyi? Ne?
Ama bizim ilişkimizi kopma noktasına esas getiren olay Buğra'nın oyunda evini yenilediğini görmem oldu. Bakın, bu evimizdeki yemek masası. Tutan ayaklarından biri kırıldığı için bir haftadır ters şekilde salonumuzda duruyor böyle. Bilmem anlatabildim mi? Oyunun ritmik oynanış sunduğundan bahsetmiştim. Hades'in müziklerindeki ritmik geçişler oyunun temposuna, içinde bulunduğunuz savaşın gidişatına, bulunduğunuz oda ve katlara göre değişiyor. Ben de bu süreçte şu müziği duyduğumda Buğra'dan istediğim her şeyi koparabileceğimi fark ettim.
What?
Buğra.
Oldu oldu.
Buğra. Buğra.
Yani
Benim kartım dolmuş da senin karttan versek şu saat siparişimi olur mu?
neyi ne ver ha?
Buğra, telefonun ekranını kırdım.
Hı.
Telefonun ekranını kırdım.
Ne olur öyle?
Televizyonu yaktım Buğra.
Hı hı. Olur.
Alınır değil mi? İyi. Buğra bu oyunu günlerdir elinden düşürmediğinden beraber geçirdiğimiz vakit oldukça azaldı. Geçen gün baktım. Oyunda iki yüz elli saate yaklaşmış. iki yüz elli. iki yüz elli. İlişkimiz sallantıda ve ben bu konuda oldukça tedirginim. Buğra.
What? Ya ne ne ne
Ne kızıyorsun ya?
ne o?
Yemek hazır.
Ya kamerayla mı?
Bu iki yüz elliye yakın saat içinde bir hikaye bitti, başka bir hikaye başladı. O bitti, başka hikaye başladı. Bir gün uyandım ve bana bugün esas sona geliyorum dedi. Gözlerim doldu. E, esas sona geldi, yan karakter hikayeleri başladı. Aşk bitti, elimden sanki minik bir balık kayıp gitti. O da gitti, oyunun challenge'ları başladı. Yani bitmiyor. Bitmiyor. Ve Buğra hala sıkılmadı. Bu yüzden bu oyuna verdiğim puan on üzerinden iki. iki puanı da geçen gün su içmek için oyunu bırakıp mutfağa gittiği için verdim. Çünkü geçtiğimiz hafta suyu benden istediğinde ona kahve vermiştim ve farkını anlamadan içmişti. Gelişme olduğu için iki puanı oradan verdim. Ha ama derseniz ki ben sevgilimden sıkıldım veya ayrılmak istiyorum, ona Steam üzerinden Hades'i hediye edebilirsiniz. Yani kısacası diğer karakterlerle konuşup ilişkinizi geliştirdikçe sevgilinizle olan ilişkinizi kaybedeceğiniz, dünya ile ilgili daha fazla bilgi almak ve hikayeyi öğrenmek için tekrar tekrar ölmeniz gerektikçe sevgilinizi de içten içe öldüreceğiniz bir oyundur Hades. Hades'ten nefret ediyorum. Supergiant Games, bana sevgilimi geri ver.
Ne yapıyorsun sen kameralarla iki gündür?